Çıkrıktan önce, çıkrıktan sonra. Evet, ne oluyor arkadaşlar? Bu çıkrık nedir bir bakalım mı? Bu çıkrık arkadaşlar, hemen şöyle açalım. Evet, 18. yüzyılda ortaya çıkan sanayi devrimi öncesindeki üretim organizasyonlarına önce bakmamız lazım. Çıkrığı birazdan anlatacağım. Kölelik düzeni var Avrupa'da biliyorsunuz ki. Feodal düzen var. Feodal beyler var. Altlarında fiefleri var, köylüler var. Atölye tipi üretim var. Yani işte 5-6 kişi bir araya geliyor. Küçük tezgahlarda dokuma yapıyorlar. Manifaktür yani imalat olmak üzere 4'e ayrılıyor. Nedir manifaktür? Bakalım mı hemen? Sıcağı sıcağına bakalım. Latinceden geliyormuş dilimize. Manifactum yani el ile yapılmış kelimelerin birleşiminden oluşuyor. El ile yapılan üretimi ifade eden manifaktür. Tek bir kapitalist patronluğu altında aynı iş yerinde bir ya da birden fazla işçi gerçekleştiriyor bu işi ve zanaatkarlarının ne yapacak? El zanaatkarlarının benzer meta üretmek için bir arada bulunmalarını denir. Yani 5-6 usta bir araya geliyor. Bir küçük ne altında diyelim? Patron altında çalışıyorlar. Ama onlar bir ustalar yani. Hani burada sanayileşmiş bir toplum göremeyiz. Evet, manifaktür kelimesi. Manifaktür, makineli sanayi ile zanaat üretim arasında bir köprü görevi görerek fabrika sistemine geçiş için ön koşulları hazırlıyor. Önce küçük tezgahlarda dokunmaya başlıyor. Çünkü o zamana kadar ne egemendi? El emeği egemendi. Sanayi devrimi beraber ne oluyor sanayi devrimiyle beraber? Endüstriyel üretim başlıyor. Üretim tarzı böylelikle değişmiş olacak. Daha sonra Avrupa'da üretim artmaya başlıyor. Ekonomik refah yükseliyor. Sanayi devrimiyle beraber makine gücü kullanılmaya başlanıp ne ihtiyaç olacak? Ham madde ve insan gücü daha sonrasında. Ham madde işleniyorlar, fazla ürün elde etmeye başlıyorlar. Fazla ürün elde ettikleri için de ihtiyaç fazlası ürün oluyor. Bu ihtiyaç fazlası ürün de başka ülkelere satılarak ne yapacaklar satarak? Para elde edecekler. Yani Osmanlı gibi gelişmemiş ülkelerde, az üretim olan ülkelerde bu ürünler satıldığı zaman yerli üretici ne yapacak? Daha fazlaya mal ettiği için, bu ürünler daha ucuza mal edildiği için zarar etmiş olacak. Evet, üretimdeki bu artış daha önce azla yetinmeye dayalı üretim anlayışını değiştiriyor. Artık daha fazlası üretiliyor. Yani bir gömlek yerine 5 tane gömlek, 5 tane gömleğin varsa bir yıl giyiyorsan onun yerine 10 tane gömlek daha fazla ihtiyaç olacak. Büyük sermaye kurulacak. Büyük sermayelerle beraber büyük fabrikalar meydana gelecek. Evet, sanayi devrimi öncesinde ne oluyordu? İnsanoğlu kendi ipliğini kendi eğiriyordu. Çıkrıkla beraber. Giydiği elbisenin kumaşını evinde el tezgahlarında yine kendisi dokuyor. 1716'da iplik bükmek için çıkrık bulunuyor. 1733'te dokuma mekiği, şöyle tezgah şeklinde gidip gelen. 1785'te dokuma tezgahın icadı ile tekstil sektöründe büyük gelişmeler kaydedilecek. Bu sadece tekstil alanında, daha sonra tarımsal faaliyetlere de bakacağız.
Evet, bu yeni buluşlar sayesinde Avrupa hızlı ve seri üretime geçecek. Kesintisiz bir biçimde verimlilik artacak. Buna karşı el emeğine dayanan üretimde teknoloji biliyorsunuz ki Osmanlı'da geri. Bu yüzden ürün fazlası yaratma kapasitesi sınırlı kalıyor. Sanayi devrimiyle beraber el çıkrığı kullanımından düşünün ki ipe geğirmeden makineliğe kadar bir süreç meydana geliyor. Daha eski ve basit olan üretim tarzı yerine ucuz ve kaliteli endüstriyel üretime geçiliyor. Yani usta çıraktan patron işçiye geldik arkadaşlar. İşçi sınıfı denen yeni bir sınıf ortaya çıkacak. Çırağını işini öğreten usta yerine artık patron sınıfı ortaya çıkacak. Evet, bu dayanışma olgusu vardı biliyorsunuz ki usta çırak ilişkisinde. Yani yardıma dayalı öğretme, yetiştirme, mesleğe hazırlama ama patron ilişki arasında tam tersi menfaat çatışması vardır. 18. yüzyıl sonlarında da bu biliyorsunuz ki Osmanlı içerisinde lonca teşkilatları vardı. Çıraklar ve ustalar oraya bağlıdır. Çırağın yetiştirilmesinden ahlaki her şeyine kadar usta sorumludur. Ama artık bunlar yerini bırakacak arkadaşlar. İşçi fabrikada çok yoğun zaman geçirmeye başlayacak. Hep aynı işi yapacak. Mesela sürekli olarak bu tesisatı yapan bir işçi bir elektrik tesisatını yapamaz hale gelecek. Yani sürekli olarak marangozlukla uğraşan bir işçi evindeki ampulü söndüremeyecek mesela. Böyle gibi sıkıntılar olacak. Yani herkes kendi alanında uzmanlaşacak. Diğer işler için başkalarına, başka çalışanlara ihtiyaç duyacak. Bu da işçinin yaptığı işe yabancılaşması, kendi alanı dışındaki alanlarda ustalaşmasına engel olur. Evet, hijyen koşullarına dikkate aldığımız zaman da çalışma saatleri nasıl oluyor? Güneş doğuyor ve güneş batıyor. Bu süre arasındaki süre çalışma saattir arkadaşlar. Erkeklerle kadınlar aynı işi yapmasına rağmen yarım yevmiye alırlar. Zaten 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılmasının sebebi de hakkını almak isteyen işçi kadınların direnişi sonucunda gerçekleşmiştir. 6 yaşına kadar küçük çocukların çalıştırıldığı endüstriyel üretim sürecinde patron işçi dayanışması doğal olarak gelişmemiştir arkadaşlar. Evet, çocuk işçiler de gündeme geliyor. Gelelim tarıma. Tarımda ne gelişmeler var? Tarımda da arkadaşlar bir takım faaliyetler göreceğiz. Yani makineleşmeyi göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geleneksel yöntemlerle yapılan tarımsal faaliyetleri sanayi devrimiyle beraber değişecek. Artık yapılmayacak. 18. yüzyıldan tarım alanındaki iyileşme ve gelişme İngiltere ve Hollanda'da ön plana çıkacak. Günümüzde bile Hollanda çok fazla tarımsal üretim yapan bir ülkedir. Çok küçük yüz ölçümüne sahip olmasına rağmen. Tarımsal üretimin artışında neler etkili olur? Ekili alanlar genişletiliyor. Daha fazla tarımsal alan.
Makineleşme var. Daha fazla, daha hızlı bir şekilde toprak işleniyor. Çiftçiler uzman. Nereye, hangi toprağa neye ekeceğini biliyor. Maliyet düşürücü teknik gelişmeler yaşanıyor. Yani küçük küçük makinelerle işçi gücü azaltılıyor. Bu gelişmelerle beraber tarım sektörü sanayi ve ticaret kadar yüksek kazanç sağlayan bir sektör haline gelip büyük çiftlikler olacak. Bu yenilikler birim topraktan elde edilen ürünü büyük ölçüde arttıracak. Daha sonra da İngiltere'de dörtlü ekim denen bir sistemin tarımsal anlamda verimliliği arttırmak için kullanıldığını göreceğiz. Yani nedir bu dörtlü ekim? Şimdi bir tarlaya aynı ürünü sürekli aynı ürünü ekmemek. Farklı farklı düzende ekmek. Örneğin toprağa nadasa bıraktın, buğday ektin, mercimek ektin, sonra bir daha buğday ektin gibi. Değiştire değiştire toprağı şaşırtarak verim alma hilesidir bu aslında. Ve gübre kullanılıyor daha fazla verimi arttırmak için. Diğer bir önemli gelişme 18. yüzyılda tohum ekme makinesi icat ediliyor. Bakın bu önemlidir. Seri üretim için önemlidir. Atların çektiği bu makine sayesinde tohumlar toprağın daha derine giriyor ve tohum kaybı az olmuş oluyor. Evet, tohum ekme makinesi önemli. Tarımsal ürünü arttırır. Tarımsal alanlar genişler. Bunun sonucunda orak makinesi bakın icat edilmiş önemli buluşlardan bir tanesi. 1892'de Amerika'da benzinle çalışan ilk traktör icat ediliyor. Bu traktör toprağın işlemesi için ilerleyen zamanlarda hatta hala günümüzde önemli bir kullanım aracıdır. Biçer döver, tohum serpme makinesi, pamuk ve mısır toplama makineleri. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.